Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlar. Aslan burcu için şu an enerjili bir açılım olacak. Niyetlerinizi tutun. Bakalım size ne gelecek şimdi. Hazırsanız başlayacağız. Odaklanın. Evet, şöyle bir kaldıralım bakalım. Şöyle bir gösterelim neler var. Şimdi şurada alelacele bir hareketlilik var. Görebiliyor musunuz? Bir araba. Çok güzel bir araba ama. Öyle yani bilinmeyene doğru değil de bir şeyler olmuş da sanki. Ya da işte bir haber almışsın, bir şey olmuş. Hemen burada bir harekete geçip gitme eylemine dökmüşsün işi. Yani bir yerden bir yere gitme ya da işte kısa bir vakit içerisinde hemen bazı kararlar alıp işte o aklınızdaki, kalbinizdeki şeyleri eyleme dökme haliniz var. Burada o arabanın çıkması yani yüksek ve güçlü bir enerjiden de bahseder. Bir mücadeleden de bahseder. Bir sonrası için zaferden bahseder. Çünkü bakın burada çok düşünceli bir insan var. Yani düşünüyor. Görebiliyor musunuz? Böyle bir yere oturmuş düşünme, yani düşünerek sanki bir şeyleri çözmeye çalışıyor. Yine bakın kalbi çok net çıkmış içerisinde. Kalbi çok net. Duygusal bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir. Ya da çok kalpten yaptığın, isteyerek yaptığın bir şeyi sonlandırmak zorunda kalmış olabilirsin. Koca bir nokta var. Yani işte ben değil de işte karşı taraftan ya da işte bazı şeyler umduğum gibi sonuçlanmadı. Yani başlamadan bitmek zorunda kalan şeyler var diye böyle bir düşünce içerisinde olabilirsin. Eğer bir yerde böyle bir köşeye sıkışmış bir enerjin varsa. Yani bu konuda ben köşeye sıkıştım. Hani bundan sonrası için bir şey yapamam diye düşünüyorsan, dedik ya sonrası için bir zafer var zaten. Kendinizi böyle kısıtladığınız enerji her neyse, mahrum bıraktığınız enerji her neyse, bakın ona öyle bir dalıyorsunuz ki. Yani arabayı çeken de, bak araba var, araba çok güzel şekilde çıktı. Arabayı önden çeken de böyle sanki boynuzları olan çok oğlak gibi de çıktı. Yani sizin toprak grubundan veya direkt oğlak burcu olan birinden yardım görmeniz muhtemel. Böyle bir durum.
8 rakamı var. Bir anda evlenecek olan birini söylüyor. Bir anda bir işin içerisinde kendini bulabilecek, evlenebilecek. Ya da işte dünya evine girmek aslında buradaki olay. Ya da duygusal olan bir şey. Sanki oralarda bir böyle yapılması gereken neyse, istenilen sonuç her neyse onu almışsın da ya da almak için mücadele ediyorsun da sonrasında rahatlayacaksın diye hissettim. Çok güzel bir yol var ama henüz başlanılamamış. Yani burada bakın bir şeyler gözden geçiriliyor. Yanlış bir hareketlenme yapılmaması için çokça çaba sarf ediliyor. Henüz düşünsel bir süreçte. Yani bir projedir, plandır, alım satımdır, iştir. Burada henüz düşünülme çerçevesinde bir şeyler var. Anlaşmalar olabilir. Biriyle anlaşamıyor olabilirsiniz. Anlaşacağınıza yoralım. <clears throat> Biraz da değişiklik yapmak istiyor gibisiniz. Yani alışılagelmiş yerlerden, alışılmış yerlerden kopma isteğiniz fazla. Yani şöyle baktığım zaman kişisel bir çaban var. Ve o kişisel çaban sayesinde gelecek olan bir zaferi de müjdeliyor buradaki görüntüler. Yani yeni bir kariyer fırsatı da yakalayabilirsiniz. <clears throat> Evet. Alt tabağımıza bakalım şöyle. Niyetler tutulsun. İki niyet var. Bakalım hangisi geliyor. <clears throat> Gayet güzel şekilde ikisi de kendini tamamlamaya çalışıyor. Yoğun şekilde yaşadığınız bir şeyler var şu an enerjisinde de. Yoğun şekilde hissettiğin güçlü bir şey. Belki bir öfkelenme. Durup durup böyle bir öfkelenme ya da yani bir şeyi çok yoğun yaşıyorsunuz ya da çok işte istemek, çok sevmek vesaire böyle bir enerji var sizde. Çok güzel bir akış var. Bu taraftan da geldi akışınız. Hiç beklemediğiniz yerden güzel olaylar, yani güzel olaylar başlayacak gibi. Yani belki koptuğunuz bir kişiyle ya da koptuğunuz bir olayla tekrardan böyle bir bağlantınız söz konusu olabilir. Şimdi burada öyle bir şeye sarılmışsın ki şimdi bu şöyle baktığımız zaman bir ateş gibi, ateş enerjisi olan biriyle bir samimiyet olabilir, bir birliktelik olabilir ama burada birazcık ego yapılan şeyler olabilir. Ama hani Başarıya ulaşmanız için eğer işte o egolu durumlar varsa bir kenara bırakmanız lazım. Ya da bencillik yapmamanız ve ruhsal dengeyi sağlamanız lazım. Bunu söyleyelim ilerisi için. Burada aslında çok güzel beraberlikler çıkmış. Fazlasıyla sevdiğiniz insanlarla iç içe olduğunuz bir vakit. Evet, sevdiklerinizle burada bir bütün olma halinizi söyledik. Ama şimdi evet bildiğiniz simalar var burada. Bildiğiniz kişiler var ama farklı deneyimler yaşanacak gibi o bildiğiniz kişilerle. Şu kartlara bakalım. Kartlar ne diyecek? <clears throat> Eril dişil alalım.
Evet, şimdi bir şeyler için kederli olarak çıktın. Birazcık böyle en dipte olma enerjisi vardır ya, bunu taşıyor olabilirsin. Yani en dipte olmak, belki olumsuz düşünmek, buradan çıkamayacağını düşünmek, bir yara almak. Bakın sırttan kılıçlanan bir insan var. İhaneti görmek böyle olabilir. Yani ve bundan dolayı siz bir takım hani mutsuzluklar yaşıyor olabilirsin. Enerjiniz düşmüş olabilir. Ama şöyle bakıyoruz, evet hani yani planların başarıya ulaşmamış olabilir. Gözyaşı olabilir, bir güçsüzlük hali. Yani durup durup bir şeye öfkeleniyorsunuz dedik ya, ya da işte bir şeyi sindiremiyorsunuz, belki hak etmediğiniz şeyler yaşadınız vesaire. Ya da ev hayatında bir takım sorun ve yıkımlardan bahsedebiliriz. Böyle bir şey var. Yine tabii başarılarınız yok mu? Evet, başarıyı destekleyen çok büyük kartlar var. Ama şu kartın gelmesi, yani o başarıya rağmen halen bir şeylerin olumsuz gitmesinden bahsediyor. Ve bakın gözler kapalı, eller bağlı. Sanki bir şeyler seçemiyorsunuz. Ya da işte burada bir kısıtlanan bir yapı var. İleriye doğru hareket edememek. Ya da bir takım şeyleri en sevdiklerinizden ya da en yakınlarınızdan bile gizlemek ve bastırmak var. Duyguları, başka şeyleri. Böyle bir şey. Evet. Bakıyoruz. Ne var? Yani bakış açınıza neden olacak? Bakış açınızı değiştirecek diyeyim. Sizi bu karanlığınızdan çıkaracak. Bakın zaten kartlarımız diyor ki güneşten önceki son karanlığın, onun için sıkıntı yapmana gerek yok. Hatta bu sizin daha önce tatmadığınız bir duygu, düşünce, bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Şimdi şöyle bir kader çarkı geldi. Kader çarkı şansını, bahtını, talihini döndürmek için geldi. Ve kupana bir balık girdi. Hiç beklemediğin bir durum gibi. Kendiliğinden kupanıza fırlayan balık duygusal bir dönemin başlayabileceğini ve yani bir kısmeti hiç beklemediğin yerden, hiç beklemediğin kişiden alacağınızı söylüyor. Ve bu şekilde bakış açın değişecek. Bunu söyleyeyim. Zaten süzdürürken beklemediğiniz bir yerden gelebilecek bir durumdan bahsettik. Böyle bir şey var. Yani yıkım, kopuş, bunların bitişi var artık.
Yani rahatlamanız daim olacak, geçici değil. Ya da senin hayatında yıkıcı güçler her neyse o yıkıcı güçler ortadan kalkıyor. Ve hatta sizin manevi güçten yardım bekleme haliniz var. Ve marjinal değişiklik zamanı gelmiş. Bunu da söyleyelim. Evet, artık saçında, kılığında, kıyafetinde, o düşündüğün şeyler her neyse, içte kalan şeyler her neyse artık onları değiştiriyorsunuz. Evet. Yani bir de çok düşünen bir insansınız. Yani her şeyi dert eden bir insan gibisiniz. Çok takmama meselesi yok gibi sizde. Yani şu kartlara bakıldığında ya da bazı konular için hani hassassındır. Onun için tam hassas olduğun yerden bir durum geldiği için sıkıntı yaşıyorsundur. Çok takıyorsundur. Çünkü burada bir de <clears throat> aptal ol ki kalbin huzur bulsun diye bir kart var. Birazcık takmayacaksın. Birazcık fazlasıyla derinlemesine dalmayacaksın bu olayın. Çünkü bir de yani ilahi plan var arkada çalışan. Yani sen ne yaparsan yap her iş olacağına varır. Birazcık manevi olana yönelmek ve sırtını ona dayamak, yani işleri ona bırakmak senin hayrına olabilir. Evet, şimdi tek istediğim şey sensin. Yani bu insan bir kere sizi yanıltmış olabilir. Hatta birkaç defa şans verilmiş olabilir bu kişiye. Ama yanlış anlaşılma ihtimali var bir konunun. Yani kötü bir muamele de görmüş olabilirsiniz bu insandan. Öyle bir şey var. Bu insandan karşılık görüp göremeyeceğini düşünüyorsun. Yani ilişkiye o kadar çaba verdik. Bu zamana kadar getirdik. Ya da çok güzel başladık. Ya da güzel ilerliyorduk. Devamı gelecek mi? Ya da işte bu kişi karşılık verebilecek mi? Bakın bir yerden hızlı bir şekilde çıkan bir insan var. Yani bu insan bir anda bir pusula düşünün. Bakın bir pusula, pusulayı size çevirecek bir anda. Yani bir anda yapmak isteyecek, gelmek isteyecek, başlatmak isteyecek, konuşmak isteyecek diye hissettim. Böyle bir durum var. Tabi adalet yönlü bir şeyler bekliyorsanız inşallah o adalet sürecinin de yani hak ettiğini alma var diyelim ya. Böyle bir şey. Hak ettiğiniz her neyse bu ilişkide onu alma var. Evet sevgili dostlar, duygusal kararlarla gelecek ama bu insan yani. Bakış açısını değiştiriyor çünkü. Sizler için yorumumuzu yaptık. Tabii ki keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.